Evet, gecenin ilk maçında şimdiye kadar kalitesini göstermiş iki takım karşı karşıya geldi diyebiliriz. Mükemmel bir maç oldu. Kalem İnşaat oyunun ikinci yarısı ve son bölümlerinde oyundan düşse de gücü belli ama HTL City gerçekten çok formda, çok güçlü, aşırı derecede motiveler. Önce sizden başlayalım. Kaptan Ceyhun abi. Ne diyorsun?
Şimdi biz bugün aile...
Farklı bir, şöyle söyleyeyim, farklı bir galibiyet ama Kalem İnşaat açısından da hiç beklenmedik farklı bir mağlubiyet. Turnuvada böyle bir mağlubiyetiniz yoktu. Evet.
Şimdi arkadaşlar durumu itibariyle 5. sıradalar. İyiler belli. Biz de ona göre oynadık. Bir de ailelerimizin ayrı bir motivesi oldu bugün.
Taraftar desteğini de aldınız bu akşam.
Taraftar desteği oldu açıkçası, onu da söyleyelim.
<laughs> Taraftar desteği de vardı.
Ama arkadaşlar da gerçekten çok iyi mücadele, iyiler. Zaten 5.ler belli.
Evet.
Ya ben yani oynadıkları futboldan dolayı tebrik ediyorum arkadaşları.
Konumu itibariyle belli.
Güzel güzel mücadele oldu. Centilmenlik oldu. Biz zaten hani genel maçlarımız açısından böyle bizim pek şeyimiz yok.
Evet. Evet.
Yani fair play, böyle centilmence oynamaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Amaç spor yapmak ve spor yapma amacı güden başka bir takımda Kalem İnşaat.
Aynen öyle. Spor yapmaya geliyoruz. Aynen maç güzel maç oldu.
Onların maçları da centilmenliğin dışına hiç çıkmadı. İki tane centilmen takım oynadı. Evet, sen ne diyorsun Oğuzhan?
Vallahi abi bugün maç güzeldi. Yani yense de yenilse de arkadaşlar iyiler yani. Mesela geçen Kimçi ile oynadık geçen.
Güzeldi.
Evet.
Hiç zevk alamadım ben. Çünkü arkadaşlar top yapmayı biliyor, zevk alıyorlar.
Evet.
Aynen.
Ama biz de kendimize güveniyoruz fazlasıyla.
Evet.
Allah izin verirse şampiyonluğa da gitmek istiyoruz.
İnşallah bu gidişte evet çok iddialı gözüküyorsunuz.
İnşallah Allah nasip ederse iyiyiz yani. Kendimize güveniyoruz. İddialıyız. Ceyhun abim de bugün maşallah vardı. Yenge geldi. <laughs> Coştu, şaha kalktı bugün.
Bugün çocuğunun şeyi vardı.
Aynen ben benim <laughs> aynen.
Bugün eşi doğru doğuracak. Bugün gerçekten güzel oynadı.
İnşallah hayırlısı olsun
Ceyhun'u da tebrik ederim.
İnşallah.
senin adına da
Ceyhun
Sağ olasın.
inşallah.
da
Evet Burak, sen ne diyorsun?
Hocam valla ben düşüşe geldim ya. <laughs> Geçen hafta da söyledim yani. Sonradan katıldım Ceyhun abilere. Valla güzel puanları da almışlar. Ben de sonradan.
Keyifli bir
Aynen aynen.
Hazıra geldi, hazıra geldi
Tabii
hazıra kondu.
Burak.
hazıra konduk biz,
Ama
Maçın gizli kahramanı Ahmet abi.
baklavayı yeme kısmına geldik yani.
Ahmet abi
Ya,
Ahmet abi.
müthiş. Bizi
güzel oldu ya. Güzel maçtı. Ben bugün çok zevk aldım.
Hasan abi nerede?
aslında kalecimiz maçın yıldızlarından.
Hasan abi.
O da şu an burada yok.
Kaleci var ya, şaha kalktı bugün ya bizim.
Evet, ona da selam gönderelim buradan.
Ünal abi de bakıyor.
Evet. Sen ne diyorsun abi?
Ünal abi kaleciyi gördün mü abi?
Gel gel.
Gel.
Kaleyi gördün mü?
Gel.
Evet.
Bak kale.
Ufuk, sen ne diyorsun?
Evet, beni dinleyin. <laughs> Abiler alınmazsa, kalbi kırılmazsa kalem inşaatı kalemini kırdık diyelim biz. <laughs> Çekişmeli güzel bir mücadeleydi. İlk yarıda daha çekişmeli, daha hırslı top oynadık iki tarafta. İkinci yarı oyundan düştüler. Moral bozukluğundan kaynaklanan bir şey olduğunu düşünüyorum ben de. Güzel galibiyetti bizim için.
Evet Fatih abicim, gücünüzü sahaya yansıtamadınız diyelim.
Evet. Aynen. Futbolun içinde olan şeyler. Her zaman istediğiniz gibi oyun oynayamıyoruz. Arkadaşlar ayrıca tebrik ediyorum. Takım halinde 7 kişinin 7'si de birbirlerine uyumlu, harika bir uyum oynadı.
Evet, harika harika uyumlu oynuyorlar.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Yoktu. Kendi açımızda
Yani ben de içeriden bakarken gerçekten dedim ne yapsınlar?
evet.
Yapacak bir şey yok.
Kendi açımızda bugün kötü günümüzdeydik ama güzel, eğlenceli bir maç oldu.
Evet.
Her maça eğlence için geliyoruz. Arkadaşları da öyle gördüm. Onun için tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. İlerideki maçlara da tebrik ediyorum.
İki takımı da biz tebrik ediyoruz.
Yani, evet.
Eyvallah abi, sağ olasın.
İlerleyen maçlarda başarılar arkadaşlar.
Sağ olasın tekrar.
Sağ olun.
Hadi sağ ol.